Herkese merhaba. Bugün sizlere bir hafta boyunca kantaron çayı içmenin vücudunuza sağlayacağı faydaları ve kantaron çayını nasıl hazırlayacağınızı sunacağız. İyi seyirler. Sarı kantaron yüzyıllardır tıbbi tedavilerde şifa kaynağı olarak kullanılır. İnsanlar genellikle sarı kantaronun çayını ve yağını kullanır. Peki şifa kaynağı olarak kullanılan sarı kantaronu çay halinde bir hafta boyunca her gün bir fincan içersek vücudumuzda ne gibi değişiklikler olur? İşte cevabı. Kantaron çayı ruh halinize iyi gelir. Kantaron çayı uzun yıllar boyunca ruhsal, psikolojik sorunlara çözüm olarak antidepresan niteliğinde kullanılmıştır. Sinirleri yatıştırır, depresyona iyi gelir. Olaylara daha olumlu yönden bakmayı, hemen sinirlenmemeyi sağlar. Adet sancılarını hafifletir. Kantaron çayını geceleri yatmadan önce içen kadınlar adet dönemlerini daha sancısız geçirir. Sindirim sistemini rahatlatır. Kantaron çayı bağırsak ve mide problemlerinin tedavi sürecinde destekleyicidir. Karın ağrısı ve iştahsızlık gibi sorunların da önüne geçer. Ağrı kesicidir. Kantaron çayı doğal bir ağrı kesicidir. İçeriğinde bulunan antioksidan sayesinde eklem ağrılarını, kas ağrılarını, gut hastalığından kaynaklanan ağrıları gidermede etkilidir. Mide için faydalıdır. Kantaron çayı ülser ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarının kolay iyileşmesini sağlar. Mideyi rahatlatır. İltihap gidericidir. Sarı kantaron çayının antiseptik özellikleri mikroplara, bakterilere karşı koruyucu etki sağlamaktadır. Bu bakımdan düzenli aralıklarla tüketilen sarı kantaron çayı vücudu mikroplara karşı korur. Vücutta oluşan iltihapların hızla iyileşmesine destek olur. Kansere karşı etkilidir. Sarı kantaron çayı içerdiği antioksidanlar ve antiseptik özellikler dolayısıyla kanser karşıtı özelliktedir. Vücudu tüm hücreleri kansere karşı koruyan sarı kantaron, var olan kanserli hücrelerin büyüyüp çoğalmasını da engeller.
Grip ve nezleye karşı faydalıdır. Özellikle soğuk havalarda ve mevsim geçişlerinde sıklıkla yaşanan solunum sistemi sorunlarına karşı sarı kantaron çayı önerilmektedir. Grip ve nezle gibi hastalıkları önlemek için günde bir küçük fincan sarı kantaron çayı içmek iyi gelir. Ayrıca balgam söktürücü ve rahatlatıcı özellikleriyle solunum sistemi sorunlarının kısa sürede iyileşmesini sağlar. Baş ağrısına iyi gelir. Ağrı kesici özellikleriyle tanınan sarı kantaron çayı, kronik baş ağrısı sorunu yaşayanlar için doğal bir ağrı kesici görevi görür. Bunun için bir fincan sarı kantaron çayı içmek çoğu zaman yeterli olur. Ateş düşürücüdür. Sarı kantaron çayının vücudu genel olarak yatıştırıcı ve hastalık belirtilerini hafifletici etkisi vardır. Bu bakımdan yüksek ateş vakalarında da sarı kantaron çayı içmek iyi gelir. Peki bu kadar faydalı olan sarı kantaron çayı nasıl hazırlanır? İşte cevabı. Sarı kantaron çayı tarifi. Bir bardak kaynamış suya iki çay kaşığı kurutulmuş kantaron bitkisini ekleyin ve on dakika demlenmesini bekleyin. Sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Biraz tatlandırmak için limon ya da bal katabilirsiniz. Kantaron çayı kimlere zararlıdır? Hamile, emziren ve hamile kalmaya çalışan kadınlar için kantaron çayı önerilmemektedir. Doktorunuza danışmadan tüketmeyiniz. Kronik bir rahatsızlığınız veya düzenli olarak kullandığınız bir ilaç varsa doktorunuza danışmadan kantaron çayı tüketmeyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.